Sayfa düzlemine dik düzgün B manyetik alan içerisinde hareket eden K, L, M tel çerçeveleri sırasıyla V, V bölü 2, 2 ve sabit hızlarıyla hareket ediyorlar. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bir, indüksiyon elektromotor kuvvetleri arasında epsilon K eşittir epsilon M büyüktür epsilon L ilişkisi vardır. Bakalım. Epsilon K B çarpı V çarpı 2A. Bakın çekilen telin uzunluğu 2A. Epsilon L eşittir B çarpı V bölü 2 çarpı 3A. M'nin ise B çarpı <clears throat> 2V çarpı A olur. Bu durumda K M'ye eşit olur bakın. Bunlar da L'den büyük olacaktır. Yani bir doğru. 2. K ve L tel çerçevelerinde zıt yönlerde indüksiyon akımı oluşur. Bakın K'ya baktığınızda bakın bu alan V hızıyla içeri girdiğine göre manyetik alana bu alan artacaktır. Arttığı için azaltıcı yönde ikinci bir indüksiyon manyetik alanı oluşturacaktır. Bunu oluşturan akım da bakın şekildeki yönde olur. Yani saat yönünün tersine oluşur. Nasıl bulduk bunu? Dört parmak B üssü manyetik alanını gösterecek şekilde teli avucumun içine aldığımda baş parmak akımın yönünü gösterecektir. L'de bakın bu alan gittikçe artmakta. K'daki gibi. Dolayısıyla azaltıcı yönde ikinci bir manyetik alan oluşturur. Bunu oluşturan akım da bakın şekildeki yöndedir. Bu da yine saat yönünün tersine oluşur. Dolayısıyla zıt yönlerde akım oluşmaz. Aynı yönde akım oluşur deriz. 2 yanlış. 3. M tel çerçevesinde saatin dönüş yönünde indüksiyon akımı oluşur. Bakın çerçeve manyetik alanın dışına çıktığından dolayı çerçeve içerisindeki alan, manyetik alan azalacaktır. Dolayısıyla artırıcı yönde ikinci bir manyetik alan oluşturacaktır. Bunu oluşturan akımda sağ elin baş parmağı akımı gösterecek şekilde ve dört parmak manyetik alanı gösterecek şekilde halkayı avuç içine aldığımızda akımın şekildeki gibi oluştuğu görülür. Bu da saat yönündedir. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru olur. Bu durumda doğru cevap 1 ve 3 yani D seçeneği olur.